Dostlar selam. Güçlü el, zayıf el çalışması sırasında silahın eller arasında güvenli bir biçimde transfer edilmesi üstüne konuşuyoruz. Günlük yaşantımızda yoğunlukla güçlü tarafımızı kullandığımız için zayıf tarafımız acemi ve sakar olabiliyor. Ancak bu iki kelime ateşli silahlarla yan yana gelmemesi gereken iki kelime. O zaman güvenli bir biçimde nasıl yapıyoruz? Önce silahımı, namlusunu hafifçe çevirip elimin arasında bir boşluk oluşturuyorum. Bu boşluğu sol elimin sağlıklı bir biçimde kavrama yapması için kullanıyorum. Çoğunlukla yapılan silahın bu şekilde devri. Bu sırada benim parmağım istemsiz olarak e, tetiği manipüle edebilir veya doğru bir tutuş yapamadığım için şu tarz tutuşumu düzeltme ihtiyacı yapmanın da önüne geçmiş oluyorum. Bu çalışmayı yaparken önce boş bir silahla bolca pratiğini yapıp ardından da namlu boşken silahın değişimini yapmak, yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü bu noktada taraflar arasında da sürgü kurma pratiğini de geliştirmiş oluyoruz. Son olarak eğer silahımız manuel bir e, emniyet mandalına sahipse veya e, Colt bin dokuz yüz on bir gibi tek taraflı bir emniyet mandalına sahipse emniyetin her daim devrede olduğundan emin oluyoruz. Hepinize güvenli atışlar.